Vahap Munyar, Global yolu güçlü lokalde gördü, altı yüz yetmiş milyon ziyaretçiye ulaşıp, Fas'a üretimle yerleşti. ZİYLAN Holding bünyesindeki Flo Group'un C E O'su Yenal Gökyıldırım, Fas'ın Kazablanka kentindeki fabrikada Türkiye'nin Rabat Büyükelçisi Mustafa İlker Kılıç'ın da katıldığı sohbette sunumuna şu saptamayla girdi: globalleşmenin tek yolu kuvvetli lokalleşmeden geçiyor. Büyükelçi İlker Kılıç'ın yanında oturan Faslı ortakları Shoeleven'ın C E O'su Azzedine Jattao'yu işaret etti, Fas'ta da aynı bilinçle hareket ettik. İzzettin Bey, Fas'taki ortağımız. Ayakkabı sektöründe uzun bir geçmişleri var. Jettao araya girdi, Flo Group ile üretimde yüzde elli elli ortağız. Bizim ortaklığımız uzun vadeli olacak. Gökyıldırım, Flo Group'un globalleşme yolculuğunun farklı başladığını anımsattı. Normalde perakendecilerin yurt dışı yolculuğu mağaza açarak başlar. Flo Group, globalleşme yolunda ilk adımını iki bin on iki yılında ikonik İtalyan markası Lumberjack'i satın alarak attı. Lumberjack bugün kırk ülkede iki bin noktada vitrinde yer alıyor. Yurt dışındaki ilk mağazalarının iki bin on beşte Kazakistan'da kapılarını açtığını kaydetti. Bugün yurt dışında iki yüz seksen iki mağazamız var. Fas, Kazakistan, Gürcistan, Azerbaycan, Özbekistan ve Irak pazar lideri olduğumuz ülkelerin başında yer alıyor. En çok Fas ve Kazakistan'da mağazamız var. Fas'a ilk mağazayı iki bin on dokuzda açtık. otuz mağazaya ulaştık. Türkiye'dekiler dahil üç kıtada yirmi dokuz ülkede sekiz yüzü aşkın mağazalarının olduğunu vurguladı. Bu yıl yurt dışında kırk dokuz mağaza açmayı hedefliyoruz. Yılın ilk çeyreğinde on mağazamızın açılışını tamamladık. Mısır, Cezayir ve Suudi Arabistan'da büyümeye odaklandık. Flo Group'un iki bin yirmi üç yılı cirosunun bir virgül dört milyar dolar olduğuna işaret etti. Bu cironun yüzde yirmi dördü yurt dışı gelirlerimizden sağlandı. Bu yıl ciromuzu bir nokta beş milyar dolara çıkarmayı öngörüyoruz. Orta vadede ciromuzun yüzde ellisinin yurt dışı kaynaklı olmasını planlıyoruz. Bu yıl yurt dışı gelirimizin üç yüz elli milyon dolara ulaşmasını bekliyoruz. yirmi dokuz ülkedeki mağazalarına geçen yıl iki yüz doksan milyon ziyaretçinin girdiğinin altını çizdi, online ziyaretçi sayımız da üç yüz seksen milyonu buldu. Yani, yılda altı yüz yetmiş milyon kişiyi ağırlar noktaya ulaştık. otuz yedi ülkede global ve yerel online pazar yerlerinde satış yapıyoruz. Toplam ayakkabı satışımız da yılda elli beş milyon çifte çıktı. Flo, InStreet, Lumberjack, Nine West ve Reebok olmak üzere zincir ve monobrand perakendecilik yaptıklarını irdeledi. Polaris, Kinetics ve Lumberjack gibi kendi markalarımızın yanı sıra Reebok, Nine West, Lotto ve U S Polo gibi global markaların bölgesel stratejik lisans anlaşmaları ile yol alıyoruz.
Reebok'un on iki, U S, Polo ve Lotto'nun kırk, Nine West'in kırk bir ülkede lisansı bizde. Mağazalarında ayakkabının yanı sıra giyim ve aksesuar ürünlerini de raflara, vitrine koyduklarını belirtti. Geçen yıl yedi milyon adetin üzerinde giyim ve yirmi milyon adet aksesuar satışı yaptık. elli beş milyon çift ayakkabı ile ürün satış adedimiz seksen nokta beş milyona ulaştı. Şanlıurfa'daki fabrikalarına değindi. Şanlıurfa'daki tesisimizin üretimi yurt içi ve yurt dışı satışlarımızın sadece yüzde onunu karşılıyor. Ülkemiz genelinde iki yüzü aşkın tedarikçi bize üretim yapıyor. Geçen yıl bir nokta dört milyar liralık yatırım yaptıklarını bildirdi. Flo Group olarak on beş bin kişiye doğrudan istihdam yaratıyoruz. Tedarikçilerimizi de eklediğimizde istihdam yetmiş bini buluyor. Neredeyse her hafta mağaza açıyoruz. Büyükelçi İlker Kılıç, fabrikayı gezerken şu yorumunu paylaştı: Flo, Fas'taki perakende başarısını üretimle taçlandırmış oldu. Flo Group'un iki bin on ikide Lumberjack'i alarak çıktığı yurt dışı yolculuğu, bu yıl üç yüz otuz bir mağaza ve üç yüz elli milyon dolarlık dış gelirle büyüme seyrini perçinleyerek sürdürecek gibi görünüyor. Fas'ta elli mağaza elli beş milyon dolar gelir hedefi koydu. Flo Group C E O'su Yenal Gökyıldırım, Fas'ta ilk mağazayı iki bin on dokuz yılında açtıklarını belirtti. Arada pandemi süreci yaşanmasına rağmen bugün Fas'ta pazar lideriyiz. Ülkenin on dört kentinde yirmi beş Flo, beş In Street olmak üzere otuz mağazamızla hizmet veriyoruz. Ülkede beş yılda yirmi beş bin metrekarelik satış alanına ulaştıklarının altını çizdi. Fas pazarındaki başarılı grafiğimizi bir de fabrika ile taçlandırmış olduk. Fabrika, Şanlıurfa'daki tesisimizin minisi gibi bir boyutta. Ancak, burada iç pazara satışla yetinmiyor, ihracat da yapıyoruz. Nitekim geçen yıl dört milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdik. Kazablanka'daki fabrikanın günlük üretim temposunun iki bin çift olduğunu bildirdi. Burada yıllık üretim ortalama beş yüz bin çifti buluyor. Fas'ta suni spor ayakkabı üretimi yapan tek fabrikayız. Fas'ta yüz altmış ikisi fabrikada olmak üzere dört yüz yirmi yedi kişiye istihdam sağladıklarını kaydetti. Fabrikamızda doksan üç kadın, altmış dört erkek çalışma arkadaşımız görev yapıyor. Geçen yıl Fas'ta bir milyon yüz yetmiş bin adet satış yaptıklarını vurguladı. Fas ciromuz iki bin yirmi iki yılında on dokuz milyon dolardı. Geçen yıl yirmi beş milyon dolara yükseldi. Bu yıl hedefimiz yirmi dokuz milyon dolar. iki bin otuz yılı için Fas'ta elli mağaza, elli beş milyon dolar ciro hedefimiz var. Kilo başına ihracatı on dört nokta yedi doları buluyor. Flo Group C E O'su Yenal Gökyıldırım, toptan satışlarını da ekleyince ihracat yaptıkları ülke sayısının altmışı aştığını bildirip bana döndü, siz sormadan söyleyeyim.
Kilo başına ihracat gelirimiz on dört nokta yedi doları buluyor. Tasarımın önemi üzerinde durdu, Türkiye, İtalya ve Çin'de tasarım merkezlerimiz var. Ardından ekledi, kendi modelhanemizde prototiplerimizi üretiyor ve uluslararası akreditasyonlara sahip laboratuvarlarımızda yılda altı yüz bin ekolojik ve fiziksel test yapıyoruz. Ardından her markamız için trend koleksiyonları hazırlıyoruz. Fas'ta yüz seksen şirketin bir milyar dolar yatırımı var, dış ticarette bire dört öndeyiz. Türkiye'nin Rabat Büyükelçisi Mustafa İlker Kılıç, Fas'la geçen yılki dış ticaret hacminin dört virgül dört milyar dolar olduğunu belirtti. Bizim Fas'a ihracatımız üç virgül bir milyar dolar iken, ithalatımız bir virgül üç milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Bu yıl Fas'ın bize ihracatında artış yaşandı ama genelde bire dört fark var. Yani, biz artıdayız. Fas ile Türkiye arasında serbest ticaret anlaşması olduğunu anımsattı, aramızdaki S T A iki bin yirmi birde tadil edildi. Fas, beş yılda bir Türkiye'den gelen ürünlere vergiyi yeniden düzenliyor. Türkiye'den aldıkları ürünlere vergiyi artırdılar ama hala avantajımız var. Fas'ta yüz seksen Türk şirketinin ve markasının yatırımının olduğunu kaydetti, söz konusu şirketlerin yatırımları toplamı bir milyar dolara yaklaşıyor. Biz Türk şirketlerinin Fas'ta yatırımlarını teşvik ediyoruz. Yatırımların artarak devam edeceğini öngörüyoruz. Ülkenin avantajlı konumu üzerinde durdu, Fas hem Afrika'ya açılan kapı, hem de hem de Avrupa'ya yakın. Afrika kıtasıyla, bölge ülkeleriyle özel ticaret anlaşmaları var. Ayrıca, A B, A B D ve İngiltere ile de anlaşmaları söz konusu. Ülkede Türk ürünleri ile ilgili algıyı irdeledi, Fas'ta Türk ürünleri, kaliteli ve uygun fiyatlı olarak biliniyor. Türk dizileri de markalarımıza ilgiyi olumlu yönde artırıyor. iki yüz altmış bin Faslı turistin Türkiye'ye vizesiz geldiğini kaydetti, beş bin Faslı üniversite öğrencisi ülkemizde eğitim görüyor. Türkiye'den Fas'a gelen ziyaretçi sayısı kırk elli bin dolayında bulunuyor. Fas'taki büyük yatırımcılardan birinin de BİM olduğunu vurguladı, BİM'in Fas'ta yedi yüzü aşkın mağazası var. otuz sekiz milyon nüfuslu Fas'ta kişi başına milli geliri öğrenmek istedik, aktardı, üç bin dokuz yüz seksen dolar. Rabat'la ilgili dikkatini çeken bir bilgiyi paylaştı, Rabat'ta kişi başına sekiz metrekare yeşil alan düşüyor.